T10F sipariş sürecinden bahsetmek istiyorum. Tam 1 Ekim'de 700 bin sıfır faizden yararlanarak kula rengi, meridyen ses sistemi, cam tavan özelliklerini ekleyerek siparişi verdim. Kredi başvurusu ve kredi onaylanma süreci dahil 24 günde, yani 21 Ekim'den 24 Ekim'e geldiğimizde aracı teslim aldım. Aracın dış görüntüsü bu şekilde, rengi bu şekilde. İçine gelirsek, iç görüntüsüne gelirsek de içi de bu şekilde böyle renklendirilmiş. Ön konsol, koltuklar deri ve kumaş karışımı, cam tavan bu şekilde. Daha önce T10X yeşil rengi, Ayder rengi vardı. Hala var. Ailemize yeni aracımız almış olduk. İkinci Togg'u T10F'i. Dıştan görünüşü bu şekilde. Araca cam filmi uygulanacak. Aynalar siyah kaplanacak. Başka da bir işlem yapmayacağız. Daha önceden söylemiştim, T10X ailenin ikinci aracı olabilir ama T10F menzil artılmasıyla aracın evin tek aracı olarak da artık kullanabilecek özelliklere gelmiş durumda.